Merhaba arkadaşlar, ben Osman Akyüz. Programımızın kullanışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle programımızı açıyoruz. İlk karşımıza gelen ekran kullanıcı giriş ekranı. Burada istediğimiz bir kullanıcı ile giriş yapabiliriz, şifresini bilmek koşuluyla. Birinci sekme kullanıcı giriş, ikinci sekme şifre değiştir sekmesi. Kullanıcı giriş sekmesinde istediğimiz kullanıcının seçip şifresini girerek giriş yapabiliriz. İkinci sekmede ise kullanıcının şifresini değiştirebiliriz. Burada kullanıcıyı seçip eski şifresi, yani mevcut kullandığımız şifre ve yeni belirleyeceğimiz şifreyi bu alanlara yazarak değiştir dediğimizde şifreyi değiştirecektir. Biz yönetici olarak giriş yapalım. Programımızın ana ekranı bu şekilde. İlk olarak bu ekranla karşılaşacaksınız. Hiçbir işlem yapmadan önce tanımlamaları yapmamız gerekiyor. Öncelikle bir cari kart tanımlayalım. Şunu öncelikle belirteyim. Programın içerisindeki kayıt, ekleme, güncelleme, silme aşamaları hepsi birbiriyle aynı. Yani aşama olarak kaydet, güncelle, sil hepsi birbiriyle aynı. Şimdi cari kart kaydediyoruz. Burada alanları doldurup kaydettiğinizde otomatik kaydolacaktır. Burada cari hesap vade gün. Eğer ki müşteriye cari çalışacaksanız buraya kaç gün açık hesap çalışacağınızı belirtmeniz gerekiyor. Ki faturadaki vade tarihini belirtsin diye. Burada fatura kestiğiniz zaman faturadaki vade tarihini buradaki gün bazı alarak belirleyecektir. Kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi otomatik olarak kaydoldu. Güncelleme işleminde yine aynı şekilde listeden istediğimiz bir cari kartın üzerine çift tıklayıp buradan istediğimiz güncellemeleri yapabiliriz. Telefon numarası diyelim. Cep, vergi dairesi, vergi no. İstediğimiz güncelleyebiliriz. Otomatik gördüğünüz gibi. Silme işlemi de aynı şekilde çift tıklayıp sil diyebiliriz. Eğer ki bu müşterinin sipariş ve faturada herhangi bir işlemi yoksa cari kart direkt silinir uyarısız. Eğer ki bu müşterinin cari ekstresinde herhangi bir hareket varsa silinmez. Size uyarı verir. Bu cari kart hareket görmüştür, silemezsiniz diye uyarı verecektir size. Cari kaydımız bu şekilde. Önce model tanımlayalım. Buraya modelimizin ismini yazıyoruz. Eğer ki modelimize resim göstermek istiyor, resmini de eklemek istiyorsak burada şu butona tıklayıp buton yardımıyla bilgisayarımız üzerinde herhangi bir dizinde resmin yolunu Modelimizi ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi modelimizin resmi burada ve modelin yolu da burada belirdi. Bu yolu da kaydedeceğiz. Çift gördüğünüz gibi modelimiz kaydoldu. Bunda da aynı şekilde eğer ki bir değişiklik yapmak istiyorsak çift tıklayıp model 1 diyelim. Değiştir. Silmek istiyorsak da yine sil. Eğer ki faturayı ve siparişte dediğim gibi bir hareket görmüşse bu model silinmeyecektir. Uyarı verecek yine aynı şekilde. Renk tanımlayalım. Yani kaydet, değiştir, sil işlemleri hepsinde aynı şekilde. Bu öyle çift tıklayıp değiştir ya da çift tıklayıp sil gibi. Rengimizi de tanımladık. Kasa tanımladık. Varsayılan olarak banka ve nakit kasalarını ben ekledim. Siz isterseniz burada ekleyebilirsiniz tekrardan. Kullanıcı tanımlama. Bu kullanıcı tanım ikonu ve şuradaki kullanıcı tanım sekmesi sadece yöneticilerin görebileceği sekmeler. Yani programı yönetici olarak çalıştırdığınızda görebilirsiniz. Normal bir kullanıcı bunu göremez. Buraya Osman kullanıcısını ekleyelim. Bu da yeni bir kullanıcı eklemenizi sağlayan form. Burada da aynı şekilde güncelle, değiştir, sil işlemlerimiz sürekli aynı. İşlemler hep standart yapılandırdığımız için kullanışı daha kolay, pratik. Burada gördüğünüz gibi kısa yol ikonları ve aynı şekilde burada programların tamamına, menülerin, formların tamamına sol taraftan ulaşabildiğiniz gibi işlemler sekmesi menüsünden de ulaşabilirsiniz. Sadece ayarlar seçeneklerin içerisinde. Burada ayarlar diyelim. Burada veri yolu kaydet. Bu veri yolu kaydet dediğimiz yer siparişimizi export ettiğimiz zaman, yani diğer programların çekmesi için bir dosya oluşturuyoruz. TXT ve CSV dosyası. O dosya hangi dizinde oluşturulacak diye burada istediğimiz bir yolu belirtip tamam diyoruz, kaydet diyoruz. İmalat dosyası gördüğünüz gibi imalat dosyası kayıt yolumuz kayıt edildi. Yani export yaptığınız zaman sipariş bilgisini benim masaüstüme kaydetsin dedim ben. Siz istediğiniz bir yere kaydettirebilirsiniz. Burada programı nerede kullanacaksınız? Yani firmanız ismi neyse buraya açıklamasını yazabilirsiniz. Aynı şekilde ben Akyüzer AŞ diye yazdım örnek olsun diye. Buraya yazıp kaydettiğiniz isim, yani firmanın ismi programın şu üstünde Caption bölümünde ve şurada gözükür. Bir de siparişteki etiketlerde herhangi bir dokümantasyonu aldığınızda onların altında bu gözükür. Burada ise sipariş kayıt edilince kasa hareketleri açılsın. Sipariş modülündeyken siparişi kaydettiğiniz anda eğer ki müşteriden bir tahsilat aldıysanız bunu otomatik hızlı bir şekilde girmek istiyorsanız bunu çek işaretleyebilirsiniz. İşaretlediğiniz takdirde siparişi kaydet dediğiniz zaman direkt kasa hareketleri açılacak. Siz oradan direkt tahsilatınızı girebileceksiniz. Ama isterseniz işareti kaldırabilirsiniz.
Yani hem sipariş kaydettikten sonra tekrar kasa hareketlerine girip oradan tahsilatı girmeniz de gerekebilir. Yani o şekilde de yapabilirsiniz. Bu kısa yol olsun diye yaptık, uğraşılmasın diye tekrardan. Burada da yazıcı ayarları. Öncelikle birincisi etiket basım ayarları. Dediğim gibi az önce bakın firma bilgisi etiketin altında çıktı. Gördüğünüz gibi. Burada etiketlerin sağa sola, yukarı aşağıya birbirleri arasındaki hizalar, boşlukları ayarlayabiliyorsunuz. İkincisi fatura basım ayarları. Faturanızı basacağınız parametre ayarları. Hepsi detaylı bir şekilde verildi. İstediğinizi sağa sola, yukarı aşağıya kaydırabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Hepsi detaylı olarak yapılandırıldı. Ayar ve tanımlama işlemlerimiz bu şekilde. Sipariş işlemine geçelim. Öncelikle bu sipariş ekranımız. Burada müşteri seçmek için F2 tuşuna basın diyor. F2'ye basıyoruz. Cari kart listemiz ekrana geliyor. Bu arada herhangi bir listelerde şu şekilde opsiyon butonları gördüğünüzde burada kayıtlarda arama yapabilirsiniz anlamına geliyor. Burada istediğiniz başlığı seçip bu başlıklara istinaden istediğiniz aramayı yaptırabilirsiniz. Müşteri listesinde herhangi bir müşterinin üzerinde seçip Enter'a da basabilirsiniz. F2 üzerine de çift tıklayabilirsiniz. Tabla geçiyoruz. Siparişin otomatik geliyor. Siz bir şey demiyorsunuz. Burada 1 metrekare fiyatı döviz cinsinden ne kadar? Mesela 100 euro. 1 metrekare fiyatı 100 euro diyorum ben. Kurumuz 2.32 olsun. Sipariş tarihi otomatik olan günün tarihi geliyor ve teslim tarihi de 5 gün sonrası olarak kaydoluyor. Yani geliyor. Siz istediğiniz tarihi seçebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi model 1, renk 2 seçenekleri mevcut. Burada model listesinde hangi modeli tıkladığınız anda o modele ait resim varsa burada belirtecek. Modelin resmini şurada görebileceksiniz yani. Geçiyoruz. Açıklama yazmak istemiyorum. Açıklamada çekme dediğinizde modelli mi modelsiz mi diye seçebiliyor. Modelli. Modelli ise çekme yazıyor. Modelsiz ise modelsiz gördüğünüz gibi belirtiyor. Geçiyoruz. Boy 1250 en 1750 diyeyim. Buradaki birimler milimetre cinsindendir. Yani 1250 milimetre, 1750 milimetre. Adet 5 tane diyelim. KDV boş geçerseniz ya da otomatik olarak 18 yazacaktır. İskontoyu boş geçebilirsiniz. 0 da yazabilirsiniz. Sorun değil. İstediğiniz sol sağ yazabilirsiniz buraya. Açıklaması. Listeyi ekle dedik. Şu anda Siparişimiz kaydoldu. Siz bunu istediğiniz gibi bir satır ekleyip çıkartabilirsiniz. Sürekli olarak bu sipariş kendini güncelliyor arka planda. Siz ne yaparsanız yapın burada. İster ekleyin, ister çıkartın, ister adet, miktar, fiyatını yükseltin, alçaltın. Sürekli güncellemeler yapıyor. Şu anda genel toplam tutarı, siparişin tutarı. Bu tutar müşterinin cari ekstresini işlenmiş vaziyette. Gördüğünüz gibi. Oradaki sipariş tutarı müşterinin ekstresine işlenmiş. Burada etiket hazırla dediğimizde az önce etiket ayarlarını gördüğünüz gibi ekranı yazıcıya bastıracaktır. İmalata gönder dediğimizde dediğim gibi şuradaki ayarlar kısmında imalat dosyasının dizinini kaydettirmiştik ya, oraya kaydediyor şimdi. Osman Desktop, Osman Akyüz TXT imalat dosyası oluşturuldu diyor. Bir de CSV dosyamız aynı şekilde oluşturuldu. Tamam diyoruz. Yazdır dediğinizde sipariş bilgi mahiyetinde siparişi bu şekilde yazdırıyor. Bütün bilgilerini bu şekilde Osman Akyüz, müşterinin adı soyadı, sipariş nosu, her şeyi burada. Altında tarihi, sayfası, toplam metrekare, toplam tutar. Gördüğünüz gibi şirket bilgisi ve hangi kullanıcı bunu yazdırmışsa, sipariş kaydetmişse burada gözüküyor. Sil diyebiliriz. Satır sil dediğimizde seçili olan satırı silecektir. Bu satır silinsin mi diye silmek istemiyorum. Sipariş sil dediğinizde sipariş komple siler ve cari hareketler listesinden de siler. Kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi orada siparişte şurada bir şey demiştik. Sipariş kayıt edilince kasa hareketleri açılsın mı? Açılsın dedik, işaretledik biz bunu. Ve otomatik olarak kasa hareketleri açıldı. Ve otomatik olarak sipariş meblağını buraya yazıyor. Yani tamamını nakit ya da kredi kart, bankadan yani kart mı çekecek artık her neyse. Buradan seçimini yapabiliriz. Diyelim ki hepsinin kart çekebilir. Burada istediğimiz bir açıklama yazabiliriz. Kaydet dediğimizde otomatik olarak kaydoldu. Şöyle de olabilir. Kart çektirecekti. Kartın bakiyesi yetersiz oldu. O zaman dedi ki ben peşin vereceğim bunu. O zaman bunu kaydettikten sonra kapatıyoruz. Eğer ki bir değişiklik yapacaksak tekrar girmemiz gerekiyor. Kasa hareketleri.
Banka. Müşteri dedi ki ben bunu nakit vereceğim o zaman. Hareketin üzerine çift tıklayıp buradan nakiti seçip güncelle dediğimizde işlem kasaya nakit olarak kaydolmuş durumda. Şu anda kasada şu kadar, yani 2999 lira 39 kuruş nakit para mevcut kasada. Bakın banka kasasında hiçbir şey yok. Eğer ki daha sonradan müşteri dedi ki ben dedi siparişi 5 miktarını 5 değil de 10 tane yapmak istiyorum. Buradan gelip müşteriyi seçip sipariş nosundayken F2 ile müşteriye ait bütün siparişleri listeleyebiliyoruz burada. Burada gördüğünüz gibi arama yapabilirsiniz. Hangi sipariş üzerinde değişiklik yapacaksak onun üzerine çift tıklıyoruz. Ve siparişimiz sipariş ekranına geliyor aynı şekilde. Diyelim ki ben bunu 10 tane istiyorum dedi müşteri. 10 tane satır düzelt. Gördüğünüz gibi 10 tane işlendi. Kaydet diyorum. Tahsilat yapmayacağım. Kapatıyorum. Ekstrene bakıyorum. Gördüğünüz gibi sipariş tutarı bu. Biz bu adamdan, müşteriden ne kadar aldık? Şu kadar. Eğer ki üstünü tamamlayacaksa tahsilatı da değiştirirsiniz. Eğer ki tamamlamayacaksa kalan bakiyesi zaten kalan miktarı bakiye olarak verecektir. Siparişimiz bu şekilde. Fatura modülünde isterseniz evrak nosuna evrak no girebilirsiniz. Burası otomatik olarak her bir artı arta gidiyor. Siparişte de aynı şekilde. Cari kodumuzu seçiyoruz. Tabla gidiyoruz buradan. Gördüğünüz gibi fatura tarihi, sivil tarihi, vade gün. Cari kart kaydederken size de söylemiştim. Cari hesap vade gün sayısı. Gördüğünüz gibi burada 60 gün. Fatura tarihi 8. ayın 30'u. 60 gün sonra ne oluyor? 2 ay sonra yani 10. ayın 29'una geliyor. Vade tarihi bugüne 60. Gördüğünüz gibi. Tablo geçiyoruz. Müşterinin daha önce bir sipariş varsa ve biz bu siparişi faturalandırmak istiyorsak <clears throat> kalem bilgileri sekmesindeyken F2 tuşuna basıyoruz. Ve müşterinin bütün siparişleri geliyor yine. Yine aynı şekilde seçiyoruz. Bu sipariş faturalaştırılsın mı diyor. Evet diyoruz. Siparişimiz şu anda faturalaştırıldı. Sipariş olmaktan çıktı. Şu anda bu fatura. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bu fatura. Bu faturada da istediğiniz gibi değişiklik yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kısa yol tuşlarımız alt tarafta yazılı. Sipariş faturalandır, fatura kayıt, fatura sil, seçili satırı sil. Aynı şekilde siparişte göstermiş olduğum gibi seçili satır silinsin diyorum. Hayır diyorum.
F5'le kaydedelim. Eğer ki fatura ayarlarını, yazdırma ayarlarını yaptırmışsak ve yazdırmak istiyorsak faturayı işaretleyip tamam diyoruz. Yazdırmak istemiyorsak işaretlemiyoruz. Tamam diyorum. Şu anda faturam kaydoldu. Gördüğünüz gibi zaten kaydolmuştu. Diyelim ki bu faturada bir değişiklik yapacağız. Yanlış oldu. Kağıt üzerindeki faturayı iptal edip tekrar faturayı kesmemiz gerekecek. Değişiklik yaptıktan sonra. Burada hangi fatura iptal edeceksek numarasını buradan buluyoruz. Neymiş? 20.001. 20.001 Osman Akyüz müşterisinin 20.001 numaralı faturasında değişiklik yapacağız. Buraya geliyoruz. Evrak numarasını, yani fatura numarasını giriyoruz. Buradan müşteriyi seçiyoruz. Tabla geçiyoruz. Otomatik açıyor ekranı. Fatura bilgileri buraya geliyor. Siz yine değişikliği buradan yapabilirsiniz. Ben tekrar şunu 5 adet yapayım. Şu anda kaydoldu. Tekrardan bakalım ne olmuş. Gördüğünüz gibi fatura kaydoldu. Borç bakiyesi 0. Miktarı düşürttüğümüz için. Burası da böyle. Cari ekstrede cari ekstreyi de göstereyim. Cari ekstreyi müşteriyi seçip tıkladığınızda şu şekilde cari ekstre müşteriyi seçiyorsunuz. Müşterinin bütün ekstresi karşınıza çıkıyor. Borç alacak, bakiye 0. Gördüğünüz gibi. Bunu isterseniz yazdırabilirsiniz. Şu şekilde. Ekstra alabilirsiniz yani. Gördüğünüz gibi. Osman Akyüz cari kod, cari açıklaması, borç alacak, bakiye bilgileri. Burada Akyüz RAŞ yönetici. Excel'e de gönderebilirsiniz. Yani bayağı fonksiyonel bir şey oldu. İnşallah iyi günlerde, hayırlı işlerde kullanırsınız programımızı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bütün bilgiler Excel'e atıldı. Burada. Kaydetmek istemiyorum. Çıkış. Gelelim kasa. Cari hesap çalıştığınız müşterileriniz olabilir. Bunlar daha sonradan size kart çekmeye ya da nakit ödeme yapmaya gelebilirler. Diyelim ki Osman Akyüz bize borçlu. Şu an borçlu değil ama borçlu olduğunu varsayalım. Bize tekrardan tahsilat yapacak. Yani ödeme yapacak bize. Kasaya ne olacak? Giriş. Kasaya girdi olacağı için girişi seçiyoruz. Peki bu kasaya giriş olacak tutar cari ile ilişkilendirilmiş mi? Yani cariye istinaden mi veriliyor bu para? Yani giriş olacak. Evet, cariyi seçiyoruz. Buradan kimden alacağız biz parayı? Kime tahsilat göstereceğiz? Osman Akyüz'e. Diyelim ki 500 lira verecek bize. Tahsilat edeceğiz. Buraya açıklamasını yazabilirsiniz. Kaydet diyorum. Otomatik olarak kaydoldu.
Gördüğünüz gibi tahsilatımız kaydoldu. Bakalım Osman Akyüz'ün bakiyesi eksi 500. Yani Osman Akyüz bize 500 lira fazladan verdi ve 500 lira bize alacaktı. Eksi olduğu için. Diyelim ki Osman Akyüz bunu nakit değildi, kart çekecekti. Yanlışlıkla biz onu nakite girdik. Buradan bir seçiyoruz. Gördüğünüz gibi şu 500'ün üzerine çift tıklıyoruz hareketin. Buraya aktarılıyor. Bankayı seçiyoruz, güncelle diyoruz. Gördüğünüz gibi 500 lira bankada. Bu şekilde. Kasamızdaki nakit bakiyesi 2994.39 lira. Bankamızda da şu anda 500 lira para var. Şimdi diyelim ki elektrik, su, telefon, internet vesaire fatura ödeyeceğiz. Kasadan ne olacak? İşlem tipi çıkış olacak. Bu iş çıkış cari ile ilişkilendirilmiş mi? Yani sonuçta tediye değil. Cari ile ilişkilendirilmiş mi? Hayır. Kasa. Çıkış sadece kasadan olacak. Burada gördüğünüz gibi pasif duruma geçiyor müşteri seçim işlemleri. Burada ne ödeyelim? Ne kadar bir fatura ödeyelim? 94 lira küsurat düzlensin diye yapıyorum. 94 lira 39 kuruşluk bir elektrik faturası ödeyelim. S. Nolu 30 08 2012 tarihli diyelim. Böyle bu şekilde açıklama yazabilirsiniz. Daha ilerleyen zamanlarda karşınıza çıktığı zaman neydi bu diye düşünmemek için bu şekilde detaylı bir açıklama yazabilirsiniz. 94 lira 39 kuruş elektrik faturası ödedik. Bakiyemiz 2900 lira. Kasada şu anda 2900 lira nakit para var. Kasa işlemleri de bu şekilde. İsterseniz işlemleri daha önceki kayıt, sil, değiştir işlemlerinde bahsettiğim gibi güncelle, sil diyebilirsiniz. Burada bu şekilde. Kasa işlemleri de bu şekilde arkadaşlar. Çek işlemlerine gelelim. Çek işlemleri cari ile ilişkisiz durumda. Yani burada sadece amaç çeklerin gidiş ve gelişini takip etmek. Verilen çekler. Biz birisine çek veriyorsak çekin vade tarihi, tutarı 3500 lira diyelim. Çek numarası 1 2 3 4 5 falan. Çekin durumu ödenmedi. Banka bilgileri A Bankası.
B şubesi. Hesap numarası. Çeki kime veriyoruz? Çeki kime verelim? Nuri Çelik'e ben çek vereyim. Nuri Çelik bu arada çek vermiş olduk. Buraya istediğiniz bir açıklama yazabilirsiniz. Kaydet diyorsunuz. Gördüğünüz gibi kaydoluyor. Sil, kayıt, güncelle işlemleri aynı şekilde. Tekrar anlatmak istemiyorum zaman açısından. Gördüğünüz gibi. Ödendi diyelim mesela. Gördüğünüz gibi ödendi oluyor. 3500 lira. Yani alınan çekler diyelim. Aynı şekilde burada yazdırıp Excel'e gönderebilirsiniz bu çek listelerini. Alınan çekler diyelim. Biz çeki müşteriden alabiliriz. Vade tarihini. Eğer ki çek ciroluysa burayı işaretleyip kimden kim ciro etti? Ali Veli diyelim. Ali Veli bize bunu ciro etti. Yani çeki ciroladı müşterimizi bize veriyor çek. Ne kadarlık çek aldık? Diyelim ki 5000 liralık bir çek aldık. Yine aynı şekilde çekin numarasını. Çekin durumu. Çek nerede? Direkt portföyde diyelim. Şu anda. Hesap sahibi. Hesap sahibi kim? Diyelim ki Kara Mehmet diyelim. Kara Mehmet hesap sahibi. Banka adı X Bankası. Y şubesi. X'ler Y'ler dizinlerinde gezibiliyoruz. Hesap numarası. Açıklama istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi kaydoldu. Burada kime ciro edildi? Tahsil Bankası ve Tahsil Şubesi. Bunları açıklayayım şimdi. Değişiklik yapmak istiyorsak üzerine tıklıyoruz demiştim. Çek cirolu zaten burada gösterdiği gibi. Şimdi getirelim. Çek banka tahsile gönderdik. Hangi bankaya gönderdik? A bankasının B şubesine gönderelim. Tahsil gönderdik. Gördüğünüz gibi Tahsil Bankası, Tahsil Şubesi. Eğer ki ciro etmişsek ya da birine biz de bu çek bize cirolu geldi. Biz de bunu başkasına cirolayacağız. Kime ciro ettik bunu? Diyelim ki A toptancısına Biz bunu icra ettik. Güncelle dedik. Gördüğünüz gibi tahsil bilgileri siliniyor. A toptancısına icra ettik biz bunu. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arama parametremiz mevcut. İstediğiniz şekilde arama yaptırabilirsiniz. Aynı şekilde yazdırabilirsiniz. Çek işlemlerimizi bu şekilde. Gelelim işlem listemize. İşlem listesinde de hangi kullanıcı neyi kaydetmiş ve hangi kullanıcı neyi güncellemiş. Yani hangi işlemi kim yapmış ve kim güncellemiş en son olarak. Ben kaydetmiş olduğum faturamı ben kaydettiğim için yönetici kaydetti, yönetici güncelledi. Şimdi bir sipariş girelim. Varsayılan olarak Osman Akyüz'e sipariş girelim. Kaydettik. Çıkış çıkış. Yönetici kaydetti bunu yine. Yönetici kaydetti. Şimdi çıkalım. Çıkmadan önce kullanıcı tanımlamış mı? Tamam. Osman kullanıcısını tanımladık. Çıkış evet. Lütfen. Osman kullanıcısıyla giriş yapıyoruz tekrardan. Şimdi Osman'a orada diyelim ki 9'a indirelim. Stok düzelt. Bu arada herhangi bir fatura ya da siparişi açtığınızda değişiklik yapmamışsanız bile onu değişiklik olarak algılayacaktır. Çıkıyoruz. Evet. İşlem listesi. Gördüğünüz gibi siparişi en son kim güncelledi? Osman. Gördüğünüz gibi. Bunu da aynı şekilde yazdırabilirsiniz. Excel'e gönderebilirsiniz. İşlem toplam tutarları bu şekilde. Yani toplam 7209 lira 47 kuruşluk satış yapılmış. Sipariş artı fatura. Burada dosya menüsü, çıkış, düzen, geri al, ileri, kopyala, kes, yapıştır gibi. Görünüm, gördüğünüz gibi şu kısa menüyü kaldırıyor. Durum çubuğu da alttaki menüyü kaldırıyor. Buradan kes, kopyala, yapıştır. Yardım. Şu anki çektiğim videoyu bu yardıma tıkladığımızda otomatik olarak açıp izlemeye alacaktır direkt. Ve şurada da aynı şekilde yardım dediğimizde otomatik olarak videoyu alacak. Ve hesap makinesi.
Burada işlemlere aynı şekilde buradan ulaşabilirsiniz. Seçenekler, ayarlar buradan ulaşabilirsiniz. Lisans güncelleme. Programı ilk çalıştırdığınızda 30 gün olarak ücret, yani lisanssız olarak 30 gün kullanacaksınız. 30 gün geçtikten sonra lisans isteyecek sizden ve hiçbir şekilde programı açmayacak. <clears throat> Bu lisans numarasını programı kimden aldıysanız ve programı siz kim kurmuşsa ona verip o da size bu lisans numaranıza istinaden bir lisans kontrol numarası üretip size gönderecek. Siz de onu buraya yapıştırıp tamam diyeceksiniz. Bundan sonra lisanslama işlemini yaptıktan sonra bir yıl boyunca kullanabileceksiniz. Bir yıldan sonra tekrardan lisanslama yapmanız gerekecek. Burada zaman zaman yedeğinizi alın. Yani programda herhangi bir sorun yaşansa bile verileriniz kaybolmadığı sürece hiçbir sıkıntı olmaz. Veri tabanınızın yedeğini alın. Veri tabanının yedeğini de programı çalıştırdığınız dizinin klasörün içerisine alır. Onun klasörün içerisinde bir yedek klasörü diye bir klasör oluşturup bütün yedeklerinizi onun içerisine atmaktadır. Burada pencerelerle alakalı işlemler var. Sil, kaydet, kapat ya da hepsini kapat. Yazsa ya da şey. Yardım dediğim gibi burada da hakkında var. Burada da ufaktan bir bizim adımıza bir bilgi var. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.